Açıyorum, üşüyorum, kapatıyorum. Şey...
Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş <laughs> bilerek de acılar gözlerini dikmiş üstüme. Ulan pazar yüzü almış nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin
Seni şöyle alalım, biz şey yapacağız.
üstüme, korkmuyorum.
Az vereyim oyna.
Xbox gelmiş aşağıdan.
Ya ne disi, saçmalamayın ya.
O ama şey, çekiliş olacak.
O şey karton mu o, yalan? Yalan.
Yo yo, içi dolu ya onun. <laughs> Ama çekiliş olacak.
Ne oynuyorsun, Valorant mı?
Ondan sonra ben böyle atmaya çalışırken onu
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle atmaya çalışıyorum ya aslında. Bu, bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma.
Abi çok kötü
Hani böyle boğma var ya, sıkıyor böyle ya, bir baktım hayaları burada. Hayaları, hayaları gözümün önünde.
Ben bir işeyip geliyorum ya.
Mücevherleri bir yakaladım onu. Nasıl bağırtırıyor. Bir de alnından tuttum aşağı. Dang bile. Adam bağırıyor
Ya dis dis yazmayın, herkes aramı bozmayın, benim asabımı bozmayın.
Target located. Hmm.
Al. Al bakalım. Aferin. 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 Tamam. Susamış da birazcık. Biraz susamıştı, su içirdim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yazık.
Yeni ekran kartımın adını düşünüyordum.
Arkadaşlar şu an benim sesimi duyuyorsanız sizler vampirsiniz. Minikten şöyle bir dönün. Kendinizi bir tanıyın. Birbirinizi görün. Gördünüz. Dönün önünüze geri. Dönün önünüze geri. Tamamdır. Şimdi sizi yukarı alıyoruz.
Ben bu e... Rollo ne? Nasıl yani? Rollo derken?
Please, I'm just a poor Christian brother left to give.
Rolloç mu? Oh, wow, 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 wow! Wow, wow, wow! What the fuck is going on right now? What the fuck?
Ya çok böyle bence siklemiyor. Öyle söyleyeyim. Bağırmışım, bağırmamışım.
Ay çok iyi. Ya niye banlanayım, saçmalamayın.
Bunu yapmak zorundaydım.
Bunu yapmak zorundaydım. Gülmeyin lan. Ya bir şey varsa aşağıda.
Yanımda çok sevgili Minerva da var. Sağ olsun bize eşlik edecek. Şöyle kahvemi buraya alayım müsaadenle canım. Evet evet. Vur kafanla vur ama. Şey yap. Bütün... Ay. Kız deli misin? <laughs> Ben ne yaptım? Bana neden sinirlendi? Ben ne yaptım gerizekalı?
Hayalimdedir. Retro buzdolabı çok şıktır bilmem ne filan. Yok, Vestel değil. Vestel'im vardı. Smeg bakayım dedim. Smeg miydi? Smeg'de. Baktığım gözü elim. Yazdım kim yani. Bakmasaydım keşke. Çok kötü oldum. otuz beş bin arkadaşlar. otuz beş bin T L buzdolabı. Gel sok yani direkt. Buzdolabını direkt tok yani böyle direkt. Bam diye koy. otuz beş bin buzdolabı.
Nasıl Ya? Çok merak ettim.
Böyle baktım. Dalga mı geçiyorsun lan dedim. Bu. Bu yani bu. Bu.
Ama çok güzelmiş.
Aa şu an trende. Kol trende şu an. Şu an elimde tren var. Yani treni hissediyorum burada.
İki gündür aynı şeyi oynuyorum. Biraz farklı şeyler yap.
Tamam,
Yapacağım.
Zamanında bir laf öğrenmiştim.
Ne öğrendin?
Herkes, herkesi mutlu eden tek kişi o**ludur diye.
Göstermiyor bile atak. He, aynen aynen, o da bana diğerini atsın. Yo yo, biri tuttu, ötekini transfer etti. Bu ne oğlum, böyle bir şey mi var?
Bismillah.
Sağ solu kes. Hadi gazapizm. Bak.
İki. Allah Reddedeme lan, reddedeme.
Ne oluyor?
Vallahi reddedeme. Hollanda. Kim lan bu? Meo.
Ne?
Heyecanlıyız. Heyecanlıyız. Promes. Evet. Abi Promes geldi ya. Canım ciğerim geldi ya. otuz yaşında ciğerim geldi ya. Aynen.
Ne bu?
Sağ sol kes.
Ve geliyor geliyor işte.
Ay.
Öpücüğümü atıyor, sahneyi terk diyar ediyorum.
Ay çok iyi.
Oyunu bozuyorum.
Aa dur, iskeletler kapışıyor. Gel gel izle izle izle.
Kanka birini seç, birini seç. Hangisi senin?
Aa sağ sağ, bu benim, bu benim, bu benim. Aşağıdaki.
Tamam, yukarıdaki benim. Vur oğlum.
Hadi koçum.
Ne yapıyor ki?
Çok tatsız bir görüntü.
Gördünüz mü siz de?
Bu isteklerimiz için ayırmak istediğimiz bütçe nedir?
sekiz yüz bin lira diyorum ben. Siz ne diyorsunuz?
Yani şu anda biz altı milyon T L
Pardon lan, kriz geldi bana.
Gibi bir rakam düşünüyoruz.
Bildiğiniz gibi.
<laughs> Bu abi rakam değil bu ya. Rakam <laughs> sıfırdan dokuza kadar olan sayılar rakam.
Ben Şirin Rantala, gayrimenkul danışmanıyım. Çiftimizin...
Kadın şöyle düşünüyor mu? altı milyon şimdi <laughs> kazıklayacağım, gayrimenkul danışmanıyım. Şimdi onlara kazığı çakacağım. altı yüz bin lira beleşten cepte.
Hmm, ev sahibi nasıl biri? Tatlı biri herhalde. Bakayım, tatlıyım.
Evet.
Neden?
Hiçbir şey anlamadı. Bir babeskili olarak hiçbir şey anlamadı ve şu insanların çoğu babeskiyi ilk defa benden duymasına rağmen bunun ne olduğunu biliyorlar. Rezil birisin. Cami kadın sürekli anons yapan kadın. Sürekli bap bip bap bip. Babeski Belediyesi'nden.
Bu sefer de dondum arkadaşlar. Yani bugün ısı problemi yaşıyorum.
Difference between hungry and horny.
What's the difference between hungry? I don't know. What's the difference between hungry?
Where you stick the cucumber.
Jesus, man.
Anlamadım.
You're dirty.
Allah çarpsın anlamadım. Vallahi anlamadım. Aptal gibi kaldık. Salatalığın abi kıçına mı sokuyormuş?
Evet, benden daha güzel kızlar tabii ki var. Ben
Yemin ediyorum. Bak yemin yemin ediyorum.
böyle vay
Ben sandım. <laughs> Gerçekten ben sandım. İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz, ben sandım. Abi Pelin durup dururken bana diss atacak kadar düşük bir insan mı? Yani lütfen kıza burada şey yapmayın, hakaret etmeyin yani.
Diyorum neler yaratılmış gerçekten, helal olsun. Hele o Instagram keşfete bir giriyorum. Keyfim kaçıyor. Vallahi keyfim kaçıyor. Böyle bakıyorum hanımefendilere. Hep gergin bir cilt. Bebek gibi pürüzsüz. Sütun gibi bacaklar. Nasıl keyfim kaçmasın? Nasıl benden güzel olmasın? Yapacak bir şey yok.
Selamun aleyke. Bu ne? No. No, ne oldu lan? Onu nasıl yaptım? Bu ne ya?
Aa, bu tweet işte, aynen bu tweet müthiş. Bak, kıraathaneler uzaktan eğitime devam edecek.
Evet, arası
Sinemalar saat on yirmi sadece altmış beş üzeri gidebilecek. Bu saatler dışında yirmi altına yasak. A V M'lerde ayakta yolcu yok. Toplu taşıma araçları sadece paket servisi yapacak. Anlamayacak ne var oğlum bunda?
You know, then it's too late. So.
You've been stung in the past, haven't you?
Aa.
I mean, yeah.
Kız senin canını yaktılarsa bizim ağzımıza sıçarlar değil mi öyle? Öyle deme, bizi bitirirler.
Aa, kız Rusça konuşuyor.
Sona kalan dona kalan sona kalan sona kalan birinci. Birinci ben mi oldum şimdi? Yes. <laughs> La get. Aa, kaybetmiş. Yo. Alakası yok. Son giren kazanır dedik.
Ha şu anda evet, devlet her şeyi ceza kesiyor. Devlete de para lazım. O da öyle yani. Bizde ekonomiye kaynak vatandaştan sağlandığı için her türlü.
Kız gitti gitti.
I dare you, Benny, to come and meet me.
Olur.
What now?
Kabul ediyorum.
Yeah, tonight.
Kabul ediyorum.
What, I'm, I'm break.
Aptal çiğne çiğne. Hiçbir şey olmaz. Kardeşim hiç bulaşırsa <laughs> bundan bulaşsın.
No.
Gelecek dert bundan gelsin gelecek dert. Gelecek ne ay aptal aptal konuşma.
Ya bu nasıl bir oyun Ya? Bu flörtleşme oyunu mu? Ne oyunu bu? Ben anlamadım. Şu an sinirim bozuldu niyeyse.
It's like Normal, no.
Bana sor.
You're only coming into contact with me.
No, I know, but it's just the...
Ah, Allah seni-
My friend Callum is asthmatic.
Flört.
Sen bir salaksın.
And it'll just be irresponsible to him and millions of people.
Hayır, gidelim.
Okay, okay. It's I understand. It makes sense. It makes sense. I just thought you might want to.
İstiyorum ben istiyorum. Bu herif aptal. Bu herif aptal. Kabul. Kabul ne olur.
Aha. Kemal Hasta.
<laughs> Abi yazık ya Kemal'e.
Eğer ağzına bir tane daha sigara koyarsa bana gözünü seveyim yaz bak. Güveniyorum sana.
Tamam yazacağım.
Teşekkür ederim yenge.
Tamam görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay. Herkesin kız arkadaşı var.
Evet bizim çete normal bir insan gelmiştir.
Bunlar var ya normal değil. Siz normal değilsiniz. Siz busunuz işte.
Akıllı akıllı nasıl oluyor? Abi bir tane geri zekalı akıllı televizyonlar var.
Tar- gelmedi.
Geri zekalı akıllı televizyonlar da şey böyle. Ya akıllı ama değil. Anladın mı? Böyle yani akıllı ama yani nefes almaya yetiyor. Yani sadece nefes alıyor gibi düşünün.
Ya salak işte düz aslında.
<laughs> Abi Cengiz parçaladım. Cengiz'in en güzel Cengiz'in yazdığını okuyorum. Eski sevgilim gibi.
Tutuyoruz böyle fermuarları tutacağız, açamıyoruz hemen, eller tutmuyor. Sonra yanlardan açacağız, çıkaracağız falan. Yok. Denizaltıcılar bize yardım etmeye başladı. Onlar sıcak ya.
Yani Komple anadan doğma orada aslında bir soyunmak gerekiyor.
Ha. Biliyorsun balık adam.
Evet.
Onlar kocuklarını giymiş gayet iyi. Kaloriferli de denizaltının içi. Kahvelerini içiyorlar. Biz orada titriyoruz yine. Çocuklar sağ olsun bize yardım etmeye başladılar. Çıkardılar falan şeyleri çektiler. Biz çıkaramıyoruz, tutamıyoruz hepsi. O arada herkes gülmeye başladı.
Ben de masada poğaça börek ne var diye bakıyorum.
Böyle nasıl-
Acıktım herhalde. <laughs> Çikolata falan var mı diye bakıyorum. Ya inanılmazım gerçekten.
<laughs> Giriyor böyle. Ya ne oluyor falan dedim böyle. Sonra arkadaşa bir baktım. Önü dümdüz, hiçbir şey yok önünde. Sonra kendi önüme baktım. Benim erkeklik organları da içeri kaçmış. Dümdüz. Heyecandan böyle. Sonra hepimiz gülmeye başladık. Biz de gülüyoruz.
Let's go, Bell.
Çok iyi sahne. Ya Allah!
Ne oluyor be?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ay şu an Ferit benim psikolojimi bozdu ya. İnanılmaz.
Şimdi ben Pikuin'i ne kadar tanıyorsun yazınca gerçekten onu o ne diyordan anneni ne kadar tanıyorsun mu çıkıyor? Ne bu küfür eden <laughs> gibi? Hoş mu? Hoş mu böyle bir yapay
Kız deyince yenge yenge yenge. Oo. Ateşle barut yan yana durmaz abi.
Bu Summoner's Rift mi ya? Ne minyon mu bu? Kim o? Lulu mu?
Neler diyorsunuz siz ya?
Ne?
Gandalf lan!
Gandalf mı?
Aa lan! Kendinize gelin arkadaşlar. Misafir diye eve çağırdık.
Aha adam ölmüyor. Aha ölmüyor vallahi. Hep kaskına geliyor. Öldü.
Oh. Yakaladı ama.
Ben anlamadım. Ne oldu? Bir dakika kaçırdım. Ne oldu?
Tamam direkt Hataylı otuz bire ver. Hızlı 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 hızlı. Diğeri kim? Pamuğun mu? Diğeri Pamuk hazır mı? Tamam okey.
Abi biz ne güzel pamukla çok güzel başladık. Direkt pat pat ya.
Pamuktu değil mi?
Kendime
Farklı bir şey mi yapıyoruz yani?
Hataylı otuz bir ve Pamuk. Ne yaptınız şu an?
Ne yaptık?
Bir şey söyleyeceğim gerçekten mi?
Bir şey söyleyeyim mi sizden? Yemin ediyorum ki sizden çok sıkıldım.
G G, G G.
Bu zekasızlık beni gerçekten bir gün öldürecek yani.
Çocukları babalarıyla bırakmayın.
Biz ne izledik şimdi? Ben ne izledim?
Kanalda hala abone değilseniz artık yuh abone olmayı lütfen unutmayınız. Öpüyoruz çok sizi.